Arkadaşlar ben geldim. Şimdi Miko aldım. Miko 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 Miko. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk yedi taşım kaldı. Oynayalım. Bak bayağı iyi oynuyorum ha. Kaybedersem bunu kostüm alacağım. Wukong Miko'yu alacağım kaybedersem. Ana. Hayır hayır hayır. Ana. Oğlum niye orada? Ben mantığı anlayamadım. Oh.
Benim telefonu alma sen ya.
Ah, anne dur. Anne şey anne anne şeyde anne şeydeyim.
Ben sana ne diyorum? Yok yok, gözün bozulacak.
Anne şeydeyim.
Onu bırak.
Hemen bırakacağım. Ya o. Ama bayağı hasar verdik. Yani kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Oğlum. Hop. Ya Allah Allah. Aa gidiyorlar gidiyorlar. Haydi haydi haydi. Oo kazandık. İki. Arkadaş. Böyle iş var ya. on üç kupa oldum. Ve bunu almaya çalışacağız. Arkadaşlar Meeple'da aldım. Meeple'da da oynayalım. Takipçilerim diyeceğim artık. Arkadaşlar dersem.
Alper bırakıyor musun?
Hayır, no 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 oh no. Tamam, sıkıntı.
Yarın da iş yaparız belki.
Anam. Hop.
Zaten zor oluyor anam. Abim Meeple'da bir değişik. Tamam geliyorum, bekle. Haydi hop. Yes. Ben vurdum, bitti. Yo vurma. Ya o. Şunu hiç oynamayacağım. Çünkü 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 kim var bende? Mevodi var. Mevodi var. Hem de kostümlü Mevodi. Hangi kupa kutusundan alacağım? Küçük. Ya aslında şuna gelmek istiyorum da dört yüz. Bin kupa üstüne Edgar çıkartacağım. Edgar. Edgar, Edgar. Takipçilerim Edgar. Edgar'ı bayağı yükseltmek istiyorum. O yüzden biraz bana yardımcı olursanız. Mesela takım kurup takım kurun diyorum. Siz canlı yayın aç, açsanız diyorum. Ben de sizi gelsem. Sizi birlikte Edgar kupasını kassak. Edgar kupası.
Alper gelsene Alper. Telefonu bırak da gel.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Eğer haberdar olmak için video arkadaşlar ve takipçilerim video videoyu şey yapmak istiyorsanız, böyle haberdar olmak istiyorsanız Brawl Stars oyun oyunlarından haber haberdar <coughs> olmak istiyorsanız mesela şunu oynayabiliriz, şunu oynayabiliriz, şunu oynayabiliriz, şunu oynayabiliriz, şunu oynayabiliriz, şunu.
Başka şunu oynarız. Bana abone olun yeter. Ben ben sizden abonelik istiyorum. Şurada şurada adınızı yazıp patlatırız. Benim istediğim sadece abone olmanız. Niye abone olmanız? Canlı yayın. Canlı yayın çok önemlidir. on dokuz abonem var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bayağı bir ara abone gelmesini istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun bana. Bak videolarımda gör, gördüğünüz gibi. Bunu aslında sildim. Onu yükleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.